Tekrar birlikteyiz efendim. Pazar bülteninden seçimlerimizi paylaşacağız. Pazar bültenine ilk olarak sabah seansından e, Avustralya birinci Liginden seçimimizle başlayacağız. Burada Wellington Phoenix Western Sydney karşılaşmasını değerlendirdik. E, ligde son hafta oynanacak, sonra final serilerine geçilecek. E, şu anda e, ligdeki bu konuma baktığımız zaman ev sahibinin Phoenix'in hiçbir iddiasının bulunmadığını görüyoruz ama Sydney'in galip gelmesi ve sıralamada ilk ikide bulunan rakiplerinin puan kaybı yaşaması durumunda ligi en üst sırada bitirme şansı var. Dolayısıyla iddiası olan takıma burada güvenelim istiyorum. Maç sonucu iki, bir ellide e, cazip bir oranı var. E, taraf bahsi dışına burada çıkmak isterseniz iki buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız ise Almanya Bundesliga ikiden gelecek. Nürnberg Duisburg'la karşı karşıya gelecek. Burada da Bundesliga ikide Nürnberg tarafına baktığımız zaman bir üst lige playoff oynamadan direkt yükselmek istiyor. Şu anda üçüncü sırada elli altı puanı var. Dolayısıyla bugün Duisburg karşısına üç puan parolasıyla çıkacaklar. Kendi sahalarında bu sezon hiç maç kaybetmediler. Almanya Bundesliga ikiye baktığımız zaman on sekiz takım arasında kendi sahasında kaybetmeyen tek takım olduğunu e, göreceksiniz. Ben iç saha avantajıyla ve bir üst lige direkt yükselme mücadelesi veren e, Nürnberg'in kazanmasını bekliyorum. E, Duisburg kümede kalma mücadelesi veriyor. Son maçını kendi sahasında Heidenheim'e kaybetti. Biraz da moraller bozuk açıkçası. E, ben Nürnberg'e güveniyorum ve maç sonucu bir diyorum. Ligde altı maçtır kazanan bir Nürnberg olduğunu da hatırlatalım. Üçüncü mücadelemize geçtik. İtalya Serie A'dayız. Bu kez Napoli Verona karşılaşmasını konuşacağız. Napoli altmış yedi puanda ligde ikinci sırada yer alıyor. Ligin dibindeki Verona ile oynayacak. Verona yirmi iki puanda. Verona'nın bundan sonraki tüm maçları final. Hepsine kazanmak için çıkıyor. Napoli'nin az da olsa şampiyonluk yarışında olduğunu görüyoruz. En kötü sıralamasında da ligde ikinciliği koruması gerekiyor. Dolayısıyla iki takım da kazanmak için sahada olacaktır. Gollü bir müsabaka bekliyoruz. üç buçuk gol üstüne kadar çıkabiliriz burada. İdeal kuponlarda iki buçuk gol üstü de yeterli buluyorsanız oranı değerlendirebilirsiniz. İki takım arasında oynanan son maçtan da en az üç gol çıkmıştı. O da İtalya Kupası karşılaşmasıydı hatırlarsanız. Ee, bunun dışında İddaa bülteninde yer alan son mücadelemiz ise İngiltere Premier Ligi'nde haftanın önemli karşılaşması Tottenham Manchester United'la karşı karşıya gelecek. Tottenham Ligde ikinci. Onların da az da olsa bir şampiyonluk yarışında olduğunu görüyoruz Manchester United'a oranla. Ve bu Tottenham kendi sahasında oynadığı son dört karşılaşmanın üçünden galip ayrıldı. Birinde de beraberlik aldı biliyorsunuz. İç sahada çok iyi oynayan, sadece lige kanalize, lige konsantre bir Tottenham var. Ben maç sonucu bir diyorum. İddaanın da Tottenham'ın galibiyet oranını düşürdüğünü hatırlatalım. Burada da maç sonucu bir tercihim var. Pazar bülteninden seçmiş olduğumuz dörtlüyle sizlerle birlikteydik. Daha fazla kupon için nesine nokta com editör yorumları sayfamıza bekliyoruz efendim. Kazanç dolu bir gün olması dileğiyle. Hoşçakalın.